Pırasa, 1 adet havuç, 3 adet domates.
Wilko, somonlar çok taze görünüyor. Nereden aldın?
Abi yani şimdi bu sabah çok erken kalktım.
Hı.
Giydim yani ve erken kalkmaktan nefret ediyorum. Neyse giydim. Benim bahçede çok güzel ve çok özel bir hayvan var.
Somon.
Ah.
Bir kuş var. <laughs> Kuş böyle getirdim, yere gittim, bıraktım ve buyurun. Bak
Hadi izleyelim o zaman ya.
Nasıl yani?
bu sabah, bu sabah. İşte.
Senin bahçen burası.
Yani bak, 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 bak.
Huu, huu.
Taze, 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 taze.
Mis gibi.
Harika, harika.
Bizde böyle her şey lezzetli, sağlıklı, taze.
Bu kartalın adı var mı?
Var, var.
Kara kartal mı bu? <laughs>
<laughs>
Bu su altı kartalı.
Saf kartal.
Peki buyur, 5 dakikan başlayacak.
Wilko'cum hazır mısın?
Birazdan yüzündeki gülümsemeyi.
Hazır mısın?
Yani o yüzden ben konuşuyorum çünkü yani o zaman başlamasın için.
Bak şimdi 5 malzemeyi saydın.
Evet.
Hazırsan 5 dakikanı başlatacağız ve seni keyifle seyredeceğiz. Hazırım dersen başlayacak. Hı?
Başlamak gerekiyor ya.
Bir moral alkışı verelim mi Wilko'ya ya?
Bütün malzemeler tamam.
5 dakika
Verelim. Hadi verelim.
Evet, biraz destek için lütfen, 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 lütfen.
yani.
Ya o.
Değil mi?
Teşekkürler. Tamam, başlayacağız.
O zaman Wilko için süremizi başlatıyoruz.
Böyle bir iş benim için çok zor. Çünkü ben hep böyle rahat rahat mutfakta çalışıyorum. Ben stres sevmiyorum. Stres varsa benim eşim stres yapıyor. O yüzden yani ben kaçmak için artık bazı mutfağa gidiyorum.
Gonca mı stres yapıyor?
Neyse.
Wilko'nun eşinin ismi Gonca.
Nasıl?
Çok seviyoruz Gonca'yı da bir gün inşallah davet ederiz.
Evet. Bir misafir varsa <laughs>
Evet.
Gonca stresli mi?
evet, o zaman stresli. Şimdi ben dedim yani bir tane havuç, bir tane pırasa, bir tane patates. İki kişi için tabii ki biraz daha az kullanabilirsiniz ama yani böyle bir örnek vermek için bu böyle hesapladım. Çok ince kesmek gerekiyor çünkü kesmiyorsan ya ben büyük parçalar sevmiyorum. Yani burası biraz spagetti gibi bir çok ince olması lazım.
O kadar ince.
Çok ince. Sonra hepsi karıştırıyorum ve tencere içine koyuyorum.
Şöyle.
Üstte benim somon var, az karabiber, tuz var. Daha fazla lezzet yani baharat ilave etmek istemiyorum.
Hı hı.
Ve o zaman
Wilko zamanın azalıyor.
Wilko evet. 3.51.
bitti mi? Oo, bak yani söyledim size.
Hadi hadi hadi. O patatesler nasıl pişecek ya geriye kalan 3 dakikada Wilko?
İncecik kesiyor onları.
Pişer mi? İnce olduğu için pişer diyorsun.
İncecik kesiyor.
İncecik bakarız. Çünkü bu
Ve buhar sepetin var senin. Bakayım ben buharlar. Okey mi her şeyin, tamam mı?
Bu tencereye su koydun.
Su koydum.
Üstüne de süzgeç. Bu oldu sana buhar sepeti, doğru mu?
Yoksa evet, evet. Bak böyle karışık içinde böyle mutfakta biz yatak diyoruz.
Hı hı. Aa, çok sağlıklı bir yöntem bu.
Üstte benim somon
Sadece 3 dakikada. Pişiyor mu 3 dakikada?
İnşallah.
<laughs> İnşallah. <laughs> İnşallah. Kapat hemen. Kapat hemen.
Rahatladım.
Ah.
Yani şimdi çünkü benim stres noktası bu
Ve kaldı 3 dakikamız.
Ah.
somon pişiyor mu acaba?
Pişer pişer.
Piştiği kadar yeriz artık biz de Wilko.
Somonun lifleri kısa, tavuk gibi çabuk pişer.
Ya şimdi böyle bir yani bak ilk defa böyle bir 5'te 5 yapıyorum.
Hı?
O yüzden biraz rahat bir şey istiyorum. Somonun avantaj, ben çok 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 pişmiş bir somon sevmiyorum. İçinde hala biraz kırmızı olabilir. İstersen tabii ki yani kuruya kadar pişiyorsun.
Hı hı.
Ama yani biraz kırmızı içinde varsa o zaman ben bayılıyorum.
Aslında balıkta hani şey vardır ya, 1 santim 1 dakika. O zaman çok kısa sürede pişiyor yağda.
1 santim.
1 santim için 1 dakika.
Evet.
Dolayısıyla o kaç? 4 santim filandı. O kadar bile değildi. 3-4 santim 3-4 dakikada doğru pişirme tekniğiyle pişebilir. Ki senin 2 dakikan kaldı.
Ki yani
Burada Wilko'nun her zamanki gibi sevdiği baharatları var.
evet taze taze.
Özellikle kişniş Wilko'nun favorisi.
Kişniş çok seviyor,
Aa,
Biz onunla sohbet ettik, evet.
evet.
Arkadaşlar da biliyor.
Kişniş çok sever.
Wilko kişnişi çok seviyor.
Evet.
kişniş olsun, evet.
Kişniş olsun.
Ve hepsi bahçede yetiştirebilirsin.
Hı hı.
Yani ya saksıda ya bahçede çok kolay, çok güzel, taze olması lazım.
Hı hı.
So, okay, benim zeytinyağı.
Ya Dilara'cığım bir Türkçe atasözü vardı.
Zeytinyağı.
Şimdi Wilko'ya sormak istemiyorum. Bu et balık kelle bunlar yenir elle. Balık <laughs> el yenme. Wilko ne düşünüyor bir sorar mısın?
Şimdi bak. Dur ama Wilko'ya önce onu anlatmak lazım ya.
Ne?
Wilko dur önce sorayım. Et balık kelle bunlar yenir elle.
Süresi bitiyor.
Et. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsun abicim yani?
Ben sana onu sonra anlatacağım. Senin şu an 1 saat 24 dakikan kaldı.
Ha lütfen.
Senin dediğin o et balık neydi?
1 saat 24 dakika mı?
Et tavuk Ha?
Et balık kelle.
Bayağı vakti var. 1 saat 24 dakikası kaldıysa.
Bir dakikası kaldı ya.
Yani
Olmuyor mu?
Bir saat mi dedim?
bir dakikası var.
Ben de heyecan yaptım. 1 dakika, 12, 11,
Ben de rahat rahat yapsın o zaman.
Ne koyuyorsun Wilko orada şimdi sen?
10, 9.
Biraz kekik.
Kekik, taze kekik.
Yani kekikin avantaj böyle. Yani istersen tam dal olarak şey koyuyorsun böyle.
Saplı.
Çünkü sap. Çünkü henüz pişiyor.
Wilko'cum hadi.
Bak ne kadar kaldı?
Wilko son 56 saniye. Bu arada söylemek istiyorum.
56.
Wilko çok akıllıca kullandı zamanı. Çünkü suyu önceden kaynatmıştı. Zaten buhardaydı değil mi? 5 dakikada pişmesinin bir sebebi de o.
Hı. Evet, evet.
Doğru mu? Hadi Wilko yaparsın Wilko.
Bak o sos sadece biraz
43, 42.
Biraz
ısıt.
Hadi Wilko'ya bir gelsin şöyle moral alkışı gelsin.
zorlanacak gibi geliyor bana. Wilko. Haydi Wilko bakalım bir.
Hadi Wilko.
Oo, ama çok güzel görünüyor.
Tabağımız hazır.
Wilko'cum bu şey somonu tadım masasına götürmek istiyorum. O yüzden servis yaparken biraz küçük parçalara ayıralım diyorum.
Aa, sonradan gurmelere mi götürüyorsunuz?
Sonradan gurmelerimiz var
Ha,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
orada.
Kimse bana bir şey söylemedi.
19.
O size gidiyorum. Ay Allah.
Ay oraya geliyor, oraya geliyor.
Wilko vaktin
15,
Ayva yedim, ayva yedim.
kalmadı.
13, 12.
alıyor musun?
Olmuyor, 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 olmuyor.
Oo, çabuk. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi Wilko.
Hazır, hazır. Hazır,
Aa.
Oldu, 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 oldu.
hazır, hazır, hazır oldu. Oldu, oldu. Şöyle süs de yapalım bir tane.
Oo, tertemiz. Çok sağlıklı.
O kadar. Tamam yani 10 saniye, 10 saniye.
Bence sen artık keyfince süsle çünkü başardın. Nasıl görünsün
Evet.
Bence bir göstersin kameraya.
istiyorsan.
Çok şık oldu.
Güzel güzel. Bu mudur? Tamam. Çok güzel görünüyor.
Yani bir anda bir misafir geliyorsa ve <laughs> tabii ki evde somon varsa o böyle bir gerçek var.
Hı hı. Evet.
Hemen 5 dakika içinde böyle bir şey yapabilirsin. Tamam yani evde belki 10 dakika gerekiyor ama hakikaten gerçekten 10 dakika içinde böyle bir tabak yapabilirsiniz.
Tamam. Kesinlikle yapılabilir.
Kolay, sağlıklı, hızlı ve acayip lezzetli.
Hı hı.
Yani çünkü somon, şimdi bakıyorum yani somonun durumu nasıl?
Şimdi onu
Çünkü o çok önemli tabii ki.
5'e mi bölersin?
Kesin mi?
Minik minik 5'e bölelim.
Yani o ikinci parça var, o da böyle kes.
Ona biz bakacağız, biz
Ben de yardım edeyim hadi. Sen bir yandan
Ama ben
dayanamıyoruz.
gösterirken.
bakmak istiyorum yani.
Dilara, sporcu
Heh.
Bak için, o biraz için.
yemeği midir bu?
Sporcu yemeği midir bu? Protein açısından evet ama yanına biraz
Güzel güzel.
Yok yok.
karbonhidrat lazım Yavuzcuğum.
Oo, çok güzel oldu.
Patatesi daha bol olabilirdi sporcular için.
O biraz daha gerekiyordu.
Evet.
Hı?
Antrenman sonrası zaten. Öyle değil mi Natali'cim?
Katılıyorum sana Yavuzcuğum.
Wilko, eline sağlık.
Çok güzel.
Mükemmel görünüyor. Taze sebzeler, renkleri süper, somon güzel, domates sosu süper görünüyor abi.
Çok iyi görünüyor. Eminim tadı da öyle. 1, 2. Hadi sabırsızlanıyorlar.
Teşekkürler.
Bak tadım masasındakiler böyle bakıyorlar.
Şey biraz
Biz de yardım edelim mi buradan tabak taşımak için?
böyle baksın.
Ufak ufak.
Olur.
Hadi gel.
Kaç tabak var şimdi?
5 kişi aynı anda böyle çok havalı bir servis yapabiliriz.
Tabak mı taşıyacağız?
Aynı anda bir servis edelim beşimiz
Aynı anda
Tabak mı
birden.
beşimiz koyacağız.
taşıyacağız?
Bunu ben alayım.
Onu sen al.
Biraz.
Valla benim elimdeki hazır, bekliyorum bak.
Bekliyoruz.
Sıraya geçelim
Sıraya
Evet.
şöyle bir.
geçelim.
Sıraya geçelim. Bütün tabaklarımız bir hazır olsun.
Sonradan gurmeler için.
Wilko'yu şefimizi öne alalım.
Sonradan gurmeleri kaçarken görüyorum ben burada.
Şefini aldım.
Yavaş yavaş kaçmaya başladım.
Bak bu tam böyle bir...
Sosu da ben alayım.
Hadi İlko'cum hazırsan.
Hadi Wilko.
Hadi bakalım.
Tamam ama yani...
Şuradan bak.